Şimdi diyor ki 3 tane doğal sayı varmış ve toplamları 74'müş. Şöyle diyelim. X artı Y artı Z 74. Birinci sayı ikinci sayıdan 5 fazla. Birinci sayı ikinci sayı olan Y'den ne kadar fazlaymış? 5 fazla. İkinci sayıda üçüncü sayıdan 3 fazla. Bu da ne oluyormuş? Z'den 3 fazlaymış. O zaman ilk olarak bunu yapalım. Ne diyor? İkinci cümleyi okuyorum. İkinci sayı da yani Y üçüncü sayıdan 3 fazla. Bu adam Y üçüncü sayıdan 3 fazlaysa Z artı 3 mü oluyor bu? Dolayısıyla burada birinci cümleden başlarsan yapamazsın. İkinci cümleden başlayacaksın. Y dediğimiz ikinci sayı üçüncü sayıdan yani Z'den 3 fazlaymış. Birinci sayıda ne oluyordu? X. İkinci sayı Y'den ne kadar fazla? 5 fazla. Yani şu adamın 5 fazlası. Oldu mu? Oldu. Z artı 8, Z artı 3 ve Z. Toplamları ne eder bunların? 3Z artı 11 eşittir 74 müymüş? 11'i buraya atarsak 3Z eşittir. Kaç etti? 63. 3'e böldüğün zaman Z buradan 21 ediyor. Bu sayılardan en büyüğü hangisi? Şu. 21'in 8 fazlası 29 mu ediyor?